Merhaba arkadaşlar. Hatırlıyorsanız dün sizle beraber evde dondurma yapmayı size göstermiştik. Ikea'dan kaplar almıştık.
Ah, ah, araba kurabiye yiyor.
Onlara dondurma yapmıştık. Sütlerle doldurduk ve içine sürpriz hediyeler koyduk. Bonibon, jelibon. Bir sürü böyle şekilli şekilli ve çok tatlı renkli dondurmalar yapmıştık. Şimdi onları buzdolabında dondurduk. Bakalım şimdi nasıl olmuşlar hep beraber göreceğiz. Ve Yusuf'u çağırdık. O da yesin diye, o da arkadaş olacak bize diye. Çok sevindi, dondurma yemek için bize geldi değil mi Yusuf?
Ömer gel dondurma
Sevindin mi?
Barbie,
yiyelim.
Hadi bakalım şimdi çıkaralım dondurmalarımız nasıl olmuş.
Barbie burada. Barbie. Barbie.
Bakalım dondurmalarımız nasıl olmuş.
Bu neyle acaba?
Aç bakalım abisi.
Bu çilekli.
Çilekli dondurmamız, içinde bakalım jelibonlar koymuştuk.
Jelibonu burada.
Jelibon gözüküyor. Ucunda da bonibon var.
Bu, burada.
Harika olmuş bence. Buz gibi de donmuş.
Bunda da.
Seninki nasıl olmuş bakalım Yusuf? Evet, o da jelibonlu ve çilekli bir dondurma. Güzel mi? Ye bakalım, nasıl, beğenecek misin? Nasıl tadı?
Neden?
Harika mı? Aferin teyzeciğim. Çok güzel, ye bakalım, beğen-, beğenince bana söylersin. Her zaman yaparım, tamam mı? Sen ne zaman istersen.
Ömer dondurmalardan birini seç bakalım hadi.
Burada da cingöz ninemiz var. Yatıyor burada. Bisküvilerini almış. Aa, <laughs> ne yapıyorsun Yusuf? Ne yapıyorsun? <laughs> Cingöz nineye dondurma mı yediriyorsun sen? Ay harika. Ama cingöz ninenin dişleri yok galiba, değil mi? Dişleri yok.
O bir tek dondurmayı yedi.
Sadece dondurma yiyebilir. Evet, çok fazla bir şey yiyemez. Bir de bisküvileri var önünde. O uyanınca bisküvi yiyor, dondurma yiyor. Şöyle basıyorduk değil mi buna? Nasıl oynanıyordu bir göstersene sen bana. Çok basılıyor galiba.
Ben basayım.
Uyanması için. Heh, abisi göster bakalım nasıl oynanıyordu bu?
Ha bu, bu bozuk ama bunu uyutmamız lazım önce.
Evet, uyumuyor şu anda, uyanmış.
Ay cingöz ninemiz bozulmuş. Şurasını takalım.
Tıkıdı.
Hı, tamam ninemiz.
Heh, tak bakalım. Bir tane de Ömer bu arada dondurma yesin. Ömer, sen niye dondurma yemiyorsun anneciğim? Aç bir tane.
Seç birini. Hangisi?
Çok çok.
Çok soğuk.
Seç bakalım. <laughs> Ömer.
<laughs> Dondurma evet soğuk olur. Aç bir tane abisi ona, o da yesin bakalım. Ne çıktı ona?
Bak dondurma.
Muzlu çıktı. Evet.
Ay.
Güzel mi? Güzel miymiş Ömer? Abi de yesin bir tane. İster misin yemek?
Bu galiba evet.
Aa, jelibona ulaştım.
Jelibona ulaştı mı? Bakayım bakayım, çok merak ettim. Ay harika gözüküyor jelibonumuz. Jelibonunu ye şimdi. Evet, eriyor bir yandan da. Jelibonlar çıkıyor içinden. Bir de bonibon var Yusuf, sürpriz. Biz ona bonibon da koyduk, sen biliyor musun? Harika oldu ya dondurmalarımız. Her zaman yapmalıyız bence. Çok da kolay oldu.
Taktım Barbie ona.
Hmm.
O nasıl olmuş? O neyle? Çikolatalı. Çikolatalı. Hadi cingözüne yedirmeye devam etsene sen. Yedir bakalım, yedir yedir. <laughs> Yedi mi? Beğendi mi acaba? Ah, jelibon. Jelibon çıktı Yusuf'a. Ye bakalım Yusuf.
Şurada
At ağzına, at at. Ağzına at. Yapışmaz ki oraya tekrar. Al arabanı, al arabanı Ömer. Al arabanı anneciğim. Ömer burada oyun hamurlarıyla oynuyor.
Ne yapıyorsun?
Dondurmayı çok beğendi. Tadına baktı. Jelibonu niye yemedin sen Yusuf? Beğenmedin mi?
<laughs> Çok beğenmiş bence. Cingöz ninemiz de burada dursun. Onu da dondurma yedirdik. Çocuklar burada dondurmalarını yesinler. Çünkü çok güzel olmuş. Siz de yapabilirsiniz çocuklar. Annenize söyleyin. Size de böyle dondurmalar yapsın. Çok lezzetli ve eğlenceli bir aktivite olarak yapabilirsiniz evinizde. Herkes yapabilir. Değil mi çocuklar?
Zaten annemin, annemin evinde zaten pembe pembe kalıplar vardı bundan.
Heh. Hı.
Onlardan do, biz onlardan sütler alacaktık ama marketten alamadık, unuttuk.
Unuttunuz mu? Tamam, söyleyelim. Annen de yapsın. Bu kalıplardan alsın. Bize bunlardan annen de yapsın. Çünkü çok güzel yapar. Annen de harika yapar eminim ki. Evet, şimdi dondurmalarımızı yediğimize göre artık videomuzu kapatabiliriz. Tekrar çocuklarla dondurma yemeye bekleriz sizi. Tamam mı çocuklar? Hadi bakalım, <laughs> görüşürüz. Yedirsen ona, aferin. Hadi görüşürüz. Bay bay. Ömer bay bay. Bay bay çocuklar. Görüşürüz. Başka videolarda görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.